Evet, Karol mü? Arka planda oturuyor bizimkiler. Karol, girlfriend. Bu bak, bunun boğazında balgam. Bunu, bir öksürse bunun sesi düzelecek ama <laughs> öksürmemiş. Bu bir öksürse düzelecek, ben anladım onu hemen. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber yepyeni Friday Night Funkin' videosunda daha beraberiz. Bugün Maginage Matches oynuyoruz. Evet, bu mod muhtemelen Friday Night Funkin' karakterlerinin lisedeki halleri falan gibi bir mod ve full Türkçe olarak oynuyoruz bunu. Aşağıdan benim kanalıma abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin ve bu oyunları ben canlı yayında oynuyorum. Buradaki arkadaşlarım gibi sen de canlı yayınlara katılmak istersen aşağıda DLive linki var. 3 saniyede kaydolabiliyorsun. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Videoya geçiyorum. İyi seyirler. Abone olmayı unutma. Bay bay. Evet, mod tatlı bir moda benziyor. Renkleri falan 10 numara. Bak, müziği de böyle ama ne çıkacak karşımıza bilemeyiz tabi. Ne bu track? Tic Tac Foe, Hit and Strike, Acrimony. Bilmiyorum. Maginage girelim bakalım. Maginage Matches. Yeni flört oyununu duydun mu? Adı neydi? Nefret Simülatörü. Evet. Karol mü? Evet, muhtemelen oynamayacağım. Ama sanırım zaten satın aldın değil mi? Evet, DLC'leri bile aldım. Aa, aşırı kullanılmış aşk kinayeleriyle uğraşırken iyi şanslar. Bu ne diyorsunuz ya? Bu noktada onlara alıştım. Boyfriend'e bak. Dostum, o çok güzel ve popüler. Keşke onun dikkatini çekebilmemin bir yolu olsaydı. Lan bu bizimkilerin küçüklük halleri mi? Oh, ben biliyorum. Ampul yandı kafada. Bir süredir rap becerilerimi denemek istiyordum. Bunun onu etkileyeceği kesin. Sadece doğru rakibi bulmam gerek. Sanırım teke gideceğim. O buradaki en iyi adam. Bu yüzden bana kolay davranacağına eminim. Hey Tek. Oh merhaba, müzik kulübü üyelerinden birisin değil mi? Aa evet. Söylesene, rap savaşına hazır mısın? Sadece eğlence için dostum. Oh rap yapmakta pek iyi değilim. Tek. Hayatımın aşkı resmen birkaç metre ötede oturuyor. Onu etkilemem gerekiyor. Oh, anladım. Ha, bu kolay olacak o zaman. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Aa! Bunlar burada kapışıyor ya. Bak arka plana bakın. Arka planda oturuyor bizimkiler. Carol, girlfriend. Vay. Tamam, bu bizim tanışmadan önceki halimizi gösteriyor. Lan kaçırdım lan. Dur. Vay. Güzel, güzel olay. Arkada yengeler duruyor. <laughs> Vay be. Tamam, hikayesi güzel bu modun. Hatta harika.
Ben Fatik abi. Tamam, müziği çok kötü ama. Müziği çok kötü. Bu müziği hiç beğenmedim. No, lütfen artık bir son bulsun. Lütfen. Şey nerede ya? Okulun yakışıklı çocuğu nerede? Boss'tur o kesin. Senpai falan çıkar he. Yok. Beğenmedim bu müziği. Siz de bu arada aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Bu modun olayı güzelmiş. Ben beğendim mesela. Siz de hikayesini falan beğendiniz mi? Yeter. Yeter. Tamam, güzel. Bir de benim elimde cebimde. Bu gerçekten eğlenceliydi dostum. Bunu bir ara tekrar yapmalıyız. Evet, yapmalıyız. Aa, bir bakış bile atmadı. Aga be. Aga be. Tek. He? Dünyada ne yapıyorsun? Aha, geldi bunlar. Zibidiler bu. Merhaba Lucian. Merhaba Abby. O ile rap savaşı yapıyordum. Müzik kulübündeki mavi saçlı adam mı? Aa, burada neler olduğunu görüyorum. Her neyse, karışmak istemiyorum. Haydi Tek. Bekle. Lütfen bana yardım et. Sadece bu seferlik. Dinle dostum. Seni tanımıyorum bile. Ayrıca tüm bu ilgi odağı olma olayını sevmiyorum. Uf, diyorsun. Aa, hadi ama. Senin de burada olmak istemediğini biliyorum. Sadece söylüyorum. Kahretsin. Oha, arkaya bak. İç çekiyor. İyi. Rap savaşı mı istiyorsun? O zaman ne aldığına bir bakalım. Oo, oynat bakalım. Bu ses ne ya? Kanka. Kanka, boğazındaki balgamı bir... Bu bak, bunun boğazında balgam. Bunu bir öksürse bunun sesi düzelecek ama <laughs> öksürmemiş. Bu bir öksürse düzelecek, ben anladım onu hemen. Adam bir balgam kalmış boğazında. Uzaylı herhalde, öksürmeyi bilmiyor. <laughs> Ben arkada bir sürü izleyen var. Şu an bayağı ilgiler üstümüzde. Bayağı ilgiler üstümüzde. Bu demek ki Girlfriend de bizi izliyor olabilir. Yani neden olmuyor? Girlfriend'i nerede tavlıyoruz biz ya? O aşkım ne zaman oluyor benim aşkım? Girlfriend yok ki arkada. Neredesin? Sanki arkada bir duruyor gibi. Dur bakayım. Evet, arkada sanki oturuyor gibiydi. Allah. Pam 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 pam. Evet, arkada oturuyor benim bebeğim. Gördüm. Evet. Aha. Olay. Wow wow wow. Ne? Vay. Aha gör. Bu harikaydı. Allah. O fark etti. Belki de bir çentik yükseltmeye çalışmalıyım. Aa, tüm sahip olduğum bu mu Lucian? Yüzündeki gülümsemeye ne oldu? Sanırım hemen sildim ha. Oy! Diss atıyor. Sadece sinirli olmanın hiçbir şeyde iyi olduğunuz anlamına gelmediğini göstermeye gider. Bu nasıl Türkçe lan? A1 Türkçe. Hey! Abi gerçekten ihtiyaç... Şşş, dinle. Küçük sevgilin için olan bu gösteri çok tatlı ve hepsi öyle. Ama burada arkadaşıma davranış şeklin kesinlikle mide bulandırıcı. Bunu ona söyleyip kurtulabileceğini sanıyorsan fena halde yanılıyorsun dostum. Tamam tamam tamam, sakin ol. Sadece sakin olmalıyım. Beni korkutamazsın. Hepsi öyle diyor. Bu yüzden şunu bitirelim, olur mu? Olur mu? Olur mu? Bilmiyorum ki, olmaz gibi. Olmaz, olmasın ya. Olmuş. Aha, girlfriend var arkada. Oo ustam. Ay, bu fena geliyor gibi he.
<laughs> Bunda da şey var ya. Luna Park'ta böyle uçaklar var ya, böyle yuvarlak uçaklara biniyorsun, düğme var, basınca kalkıyor böyle, iniyorsun. Onun sesine benziyor. Öyle bir sesi var, neden bilmiyorum. Bu çocukların bir adı var mı peki? Bu kapıştıklarımızın adı Lucian'dı biri. Ustam, girlfriend'e bak be. Yenge. Abi. Abi. Abi 1 lira var mı abi? <laughs> Aha kudurdu. <laughs> Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Kudurma lan. Kedigillerden bu da ya. Bizim. Bu melodi bir yerden tanıdık geliyor bana kanka. Oğlum arda arda gelenlere niye basamıyorum lan ben? Benim klavyemde yine bir şey var. Tamam, diğer müziklerde niye en azından bu? Dım. Ağzına vururum öyle. Hey! Ne yapıyorsun? Allah! Bu sadece bir rap savaşı. Niçin bu kadar uğraşıyorsun? Al işte.
Aa, lütfen hikayenin tamamını bilmiyorsun bile. He, aa lütfen hikayenin tamamını bilmiyorsun bile. Onu sadece bu mavi saçlı pisliğin havalı olduğunu düşündüğün için savunuyorsun. Havalıyım lan. Yine de bu sana onu incitme hakkını vermez. Oy, bizi koruyor. Burada dinle. Abi bırak. Ama ciddiyim. Tatil neredeyse bitti zaten. Abi. Peki hadi gidelim. Ha, ne oldu lan toparlak? Ne yapıyor? Son mu? Değil bence. Devamı gelirmiş. Elinize sağlık. Emek. Tatlı bir moddu. Güzeldi bence ya. Bence de güzel bir moddu çünkü 10 numara hikayenin öncesi gibi sanki. Bunlar okulda tanışıyormuş gibi yani. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hak ettiğimi düşünüyorsanız benim kanalıma şuradan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsiniz. Şuraya da farklı Friday Night Funkin' TikTok'larının olduğu bir video bırakıyorum. Gayet eğlenceli bir video. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.